Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle beraber yeni kitap alışverişimi gösteriyor. Arkadaşlar ışık alt geldiği için bir de telefon ışığı yazdım. O yüzden gölgeler falan olabilir. İlk kitabımız Esraingiz Kasaba kitabı. Dipper ve Mabel'ın Gizli Rehberi ile Aralıksız Eğlence. Yazarlar Mabel ve Dipper. Arkasını göstereyim size. Bakın şuralarda şifreler var. Sarı yerler. Bir de burada bir şifre var. İçini göstereyim arkadaşlar. İçi böyle. Korkunç bir şey var. Bu sayfa bence korkunç. Arkadaşlar bu kitabı çok merak ediyorum ve içinde böyle sürekli bulmacalı yerler var. Bakın. Şöyle şöyle bakın. Bu kitabın sahibi. Sonra şöyle sayfalar var. Ve gizemli sertifikası. Ve şöyle bir sayfa daha var. Bir canavar çiz falan diyor. İşte bu arkadaşlar böyle yanında göstereyim. Bunu 100 liraya aldım. Böyle. İkinci olarak iki kitap almıştım. Freddy'nin Pizza Dükkanı'nda 5 Gece 4. Dolap kitabı. Arkadaşlar biliyorsunuz ben FNAF kitaplarının koleksiyonunu yapıyorum. Hatta durun diğer kitaplarını da göstereyim. Arkadaşlar diğeri de bunlar. Bekleyin size göstereyim. Önce Freddy'nin Pizza Dükkanı'nda Fazbear'ın korkunç tipleri bir top havuzun derinliklerinde. İkinci olarak Freddy Pizza Dükkanı'nda 5 Gece Fazbear'ın korkunç tipleri Fetch. Fazbear'ın korkunç tipleri 1.35 AM yazıyor aslında. 1.35 AM yazıyor ama Türkçe'de olduğu için yazmıyor. Şurada uyanma vakti yazıyor. Bir de arkadaşlar bunların hepsi kabartmalı. Bakın parlıyorlar, gördün mü?
Yanları böyle arkadaşlar. Hatta bunların incelemesini gösteririm bu şekilde. Yani ki bunlar da dahil olmuş olur. Ve arkadaşlar şimdi önemli olan bu kitap, bunlar değil. Arkadaşlar bu kitabı da çok merak ediyordum. Bir de kalın bir kitap. Kitabı çok merak ediyordum. Almak da çok istiyordum. Gümüş gözler var. Yoktu okulda. O yüzden bunu aldım. Arkadaşlar gezici kütüphane diye bir şey gelmiş. Orada kitap satıyorlar. Buna 150 liraya aldım. İşte arkadaşlar böyle. Cidden ben FNAF'ı çok seviyorum. Poppy Playtime'ı da çok seviyorum. Ama FNAF'ı da çok seviyorum. Özellikle bu kitabı da aldım. Yani ne olsun alak yani. Böyle. Arkadaşlar şöyle bir şey var. Yani onu nasıl çekeceğim? Bekleyin bir ayarlayayım. Bakın arkadaşlar. Şu bacaklarını birisi. Mesela arkadaşlar bu kitap böyle ya. İşte şunu şöyle açıyorsun. Bakın bir tane Freddy çıkıyor. Ah. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şöyle kitapları göstereyim. Hatta bu kitapları da koyayım da onları da görün. Belki alırsınız. 3. Şöyle göstereyim. Bu şöyle göstereyim. Bu da 100 liraya aldım ama bu benlik pahalı. Normal bu 100 lira değil. Hadi görüşürüz.